Bugün çok güzel bir maçtı. Çok uzun sürdü ama sonunda kazanmayı bildik. Çok mutluyum.
Derya, sen neler hissediyorsun, neler söylersin?
Her şeye rağmen İtalya maçının mağlubiyetinden sonra bu şekilde geri dönmek mükemmel bir takım olduğumuzu gösteriyor. Takımla gurur duyuyorum. Herkes eline emeğine sağlık.
Aslı, gözyaşlarına hakim olamıyorsun. Neler söylüyorsun?
Kalbim dayanmadı. Ben bütün tiebreak boyunca ağladım gerçekten. Yani çünkü ya biz bugün aslında ne kadar çok istediğimizi, burada madalya adayı, güçlü bir aday olduğumuzu gösterdik. Sonuna kadar savaştık. Çok teşekkür ediyoruz bizi destekleyenlere.
Beyza, kenarda sen de hiçbir an durmadın. Arkadaşlarını hep destekledin.
Yani fazla söze gerek yok. Kırmızı, beyaz, en büyük Türkiye.
Ebrar, sen neler söylersin?
Madalya alıp ülkemize geri dönmek istiyoruz. Bize destekleri için çok teşekkür ederiz. Umarım ilk olimpiyat madalyamızı bu sene burada alacağız.
Hande, bazı kırılma anları vardı. Bir an yaşadın, gözyaşlarına hakim olamadın ama takımı yalnız bırakmadın. Artık yarı finaldeyiz. Gözyaşlarında şu anda devam ediyor. Bu anlar için neler söylersin?
Ee, bu takımın her bir bireyiyle gerçekten çok gurur duyuyorum. Bugün birbirimize bence inanılmaz yardım ettik.
Gel gel.
Madalyayı hak ediyoruz ve gerçekten onu alabileceğimize inanıyorum.
Bravo!
Biz kenarda izlerken kalbimiz duracaktı ama siz bizden daha fazlasını yaşıyorsunuz. Gizem, senle devam edelim. Bir an vardı, sen de bir acı hissettin. Orada gözlerin doldu. Şu anda da gözyaşlarına sen de hakim olamıyorsun. Şu anları bir yaşayalım. Sana hemen geleceğim. Mükemmel anlar Filenin Sultanları, tarih yazan Filenin Sultanları. T R T bir aracılığıyla bu anları spor severlere aktarıyoruz. Gizem, neler söyleyeceksin?
Ya çok duygusalız, çok mutluyuz, çok gururluyuz. Söyleyecek kelime yok. Ee, evet, turnuvaya istediğimiz gibi başlayamadık. Yer yer istediğimiz oyunları sergileyemedik ama oynamamız gereken zamanda bütün takım arkadaşlarım, giren çıkan herkes yüreğini koydu bugün tam anlamıyla. Gerçekten yüreğimizi koyduğumuz bir maçtı. Biz bu maçı kazanmayı çok hak ettik. Madalya için son <laughs> kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Söyleyecek bir şey yok.
Gizem, o an vardı, bir seni gördüm, bir acı hissettim, bir gözün doldu. O an içte neler yaşıyorsun? Ebrar da şu an üçlü çektirmeye gitti.
Yani omzumu bıraktım sandım sahada. Dedim ki bir tane daha omzum var. Devam edebilirim. <laughs> Teşekkürler.
Biz sizle gurur duyuyoruz.